Mickey Mouse Çılgın Maceraları her gün Disney Junior'da izleyebilirsiniz. Ama şimdi yeni bir sihirli anlar zamanı. Mickey uyuyakaldı. Oysa bugün belediye başkanının arabasını tamir etmesi gerekiyordu. Dostları onu bulmak için seferber oluyor. Mickey garaja yetişmeye çalışıyor.
Hayır. Hayır. Ha? Bunu alıyorum. Teşekkür ederim. İmdat. Hey.
Aferin Pluto. Anlaşılan Mickey ardında bir iz bırak. Oh, bir dakika. Duyuyor musunuz?
Bu taraftan.
Bu Mickey olmalı.
Müzik kesinlikle buradan geliyor.
Oo, merhaba arkadaşlar. Ben de birinin beni duymasını umuyordum.
Bütün gün her yerde seni aradık. Neredeydin?
Bu çok uzun bir hikaye. Ama önce dükkana gidip Başkan McBeagle için sistem sıkıştırıcı almam gerek.
Mickey! Döndün demek. O acayip şortun gözlerimi aldı.
Zaman yok. Sistem sıkıştırıcıyı takmamız gerek.
Merhaba Mickey. Sistemi tamir ettin mi?
Elbette.
Bu sistem ne işe yarıyor acaba? Sana göstereyim. Bu bir başkan geçit töreni arabası. Balonlara, havai fişeklere ve müziğe ihtiyaç duyduğunuz her organizasyon için mükemmel.
Bu muhteşemmiş Sayın Başkan.
Tamam. Şunu açıklığa kavuşturalım. Uzaylılar tarafından kaçırılmadın mı?
<laughs> Hayır.
Peki şeyi nasıl açıklıyorsun, bu şortu?
Um...
Dostları ipuçlarını takip edip Mickey'yi buldu. Birlikte belediye başkanının arabasını eskisinden daha iyi hale getirdiler. Başka bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Mickey Mouse Çılgın Maceraları Disney Junior'da izleyebilirsiniz.